Arkadaşlar, yeniden merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda 2. sınıflar 3. ünite In the Classroom, yani sınıf içinde isimli videoyla karşınızdayız. Bu ünite içerisinde genellikle sınıf içerisindeki basit sınıf talimatları ve arkasından konu anlatımı, ondan sonra da mini bir testle sizlere buradaki bu 3. ünitedeki konuları anlatmaya çalışacağım. Hemen başlayalım. Ama her zaman olduğu gibi öncelikle ünite içerisinde geçecek kelimeleri sizlerle bir paylaşalım. Daha sonra videomuzun devamı gelecek. Arkadaşlar, sizin için, bazılarımız için okunuş problemi olanlar için özellikle orta kısmına İngilizce kelimeleri nasıl okunduğunu yazdım. Sağ tarafta da Türkçeleri olacak ama siz defterinizde not alırken lütfen sadece İngilizcesini ve arkasına Türkçesini yazın. Videomuzu izlerken de bu İngilizce kelimelerin nasıl okunduğunu en yakın haliyle sizlere anlatmaya çalıştım. Bu sadece videomuzda kalsın. Defterimize not alırken lütfen sadece İngilizcesi ve anlamını yazacak şekilde not alın çocuklar. Bakalım hemen. Open, açmak, close, kapatmak, turn, dönmek, color, renk veya boyamak, hem isim hem fiil hali, cut, kesmek, draw, çizmek, paint, boya veya boyamak, say, söylemek, hello, merhaba, thank you, teşekkür ederim, thanks, teşekkürler, you are welcome veya you're welcome şeklinde daha da yuvarlayarak söylenebilen bir şey. You're welcome, rica ederim, bir şey değil, önemli değil şeklinde size teşekkür edene söyleyeceğimiz ifade. Turn right ise sağa dön talimatı. Devam ediyoruz arkadaşlar kelimemize. Bir sayfamız daha var. Bu sayfada turn right, biraz önce sağa dön demiştik. Şimdi turn left, sola dön. Open the door, kapıyı aç. Close the door, kapıyı kapat. Stand up, ayağa kalk. Sit down, otur. Color the picture, resmi boya. Cut the paper, kağıdı kes. Draw a balloon, balon çiz. Draw a mask, bir maske çiz. Paint the ball, topu boya. Excuse me, affedersiniz. I'm sorry, üzgünüm. Say that again please. Duymadığımız bir şeyi tekrar etmesini istediğimizde söyleyeceğimiz şey, bir daha söyle lütfen, tekrar söyle lütfen şeklinde. Evet arkadaşlar, kelimelerimiz ve sınıfta kullanacağımız bazı basit oyun talimatları diyelim bu şekildeydi. Geçelim mini konucuklara. Onları da sizlere hatırlattıktan sonra görseller ve testimizle videomuz devam edecek.
Bizim için iyilik yapan bir kişiye aşağıdaki gibi değişik şekillerde teşekkür ederiz arkadaşlar. Teşekkür etmenin değişik yolları, yöntemleri, yapıları var. Onlar neymiş? Kısaca onlara bir bakalım. Thanks en basit, en sade hali. Teşekkürler. Thank you. Teşekkür ederim. Thank you very much gibi vurgulamak istiyorsak çok teşekkür ederim anlamında 3 tane teşekkür edebileceğimiz yapı arkadaşlar. Hemen devam edelim. Eğer başka birisi size veya bize teşekkür ediyorsa aşağıdaki gibi karşılık veririz. Birisi size teşekkür ettiği zaman rica ederim, önemli değil, bir şey değil deriz ya. İşte onun İngilizce'deki karşılığı you are welcome. Yani hızlı söylendiğinde you're welcome şeklinde okunur. You're welcome, rica ederim, bir şey değil, önemli değil anlamında. Bunu da ünite içerisinde göreceğiz. Eğer birinin sözünü veya söylediğini anlamadıysak, bunu biraz önce kelimelerde bahsetmiştim ama yine örnekleriyle anlatalım. Birinin sözünü veya söylediği bir şeyi anlamadıysak aşağıdaki ifadeleri kullanırız arkadaşlar. Biri size bir şey söyledi. Excuse me, affedersiniz. Efendim, hani deriz ya duymadığımız zaman, işte bu. Excuse me en çok kullanılanlardan biri. I'm sorry, üzgünüm. Excuse me, üzgünüm, duyamadım, affedersiniz gibi tekrar etmesini istiyorsak bu sözlerle, yapılarla başlarız ve arkasından say that again please. Tekrar söyleyin lütfen. Bakın bunları peş peşe söyleyebiliyoruz. Excuse me, say that again please. Affedersiniz efendim, tekrar söyleyin lütfen. Veya I am sorry, üzgünüm. Say that again please. Lütfen tekrar söyler misiniz? Lütfen tekrar söyleyin gibi bir yapı. Bu ikisi, üçü birbiriyle arka arkaya kullanılır ve duymadığımız, karşımızdakinin, kişinin tekrar etmesini istediğimizde söyleyeceğimiz şeyler bu. İlk önce üzgün olduğumuzu, affedersin dememiz gerektiğini, arkasından da tekrar söyleyin lütfen dememiz gerektiğini unutmayalım arkadaşlar. Ünite içerisinde geçiyor çünkü. Şimdi biraz önce cümle olarak veya kelime olarak sizlere vermiş olduğum bu sınıf talimatlarını, otur, kalk, pencereyi aç gibi küçük sınıf talimatlarını, classroom <clears throat> instruction kısmını bir de görsellerle pekiştirelim istedim arkadaşlar. Bakın, sit down, stand up. Bu ikisi birbirinin zıttı arkadaşlar ama ok yönüne dikkat edeceğiz. Ok yönünde çocuğun aşağı doğru oturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla aşağı doğru oturduğu için otur anlamında sit down kelimesini yazıyoruz. Sit down, otur. Stand up'ta dikkat edin. Ok yukarı doğru gitmiş. Stand up, ayağa kalk. Sit down, otur. Stand up, ayağa kalk şeklinde.
Devam edelim. Yine pencereyi açmak ve pencereyi kapatmak görsellerimiz var. Arkadaşlar, open ve close kelimelerini biliyorsak eğer zaten görseli tahmin etmemiz çok kolay olacak. Open the window, pencereyi aç. Bakın ok yönüne doğru açtığımızı düşünün. Pencerenin açıldığını göreceksiniz. Open the window, pencereyi aç. Close the window tam tersi, içeri doğru pencereyi kapattığımızda close the window, pencereyi kapat anlamı çıkacak. Bir diğerine bakalım. Open the door. Görüyorsunuz görselde kapı bu tarafa doğru açılmış. Açık vaziyette. Open the door, kapıyı aç. Close the door, oka bakın yine kapanmaya doğru gidiyor. Dolayısıyla close the door ise kapıyı kapat anlamlarına geliyor arkadaşlar. Son görselimize bakalım bu sayfadaki. Yine open'la ilgili bir şey. Bu sefer de kitabı aç veya kapat talimatı var. Open your book, kitabını aç. Close your book, kitabını kapat. Bunun üzerindeki görselleri de zaten dikkat edin oklara. Kitabını açtığını. Burada ise ki ok yönüne doğru dikkat edin. Kitabını kapattığını görüyoruz. Open your book, kitabını aç. Close your book, kitabını kapat şeklinde görselle ifade edilmiş arkadaşlar. Hemen devam edelim birkaç önemli görselimize. Çünkü bunlar sınıf içerisindeki derste kullanılıyor. Turn left. Arkadaşlar turn dönmek demiştik. Turn left, turn right. Biraz önce videonun başında kelimelerde geçti. Görselle aklımıza daha güzel kalacak. Bakın gidiyor, sola dönüyor. Turn left. Burada ise gidiyor ve sağa dönüyor. Turn right. Yani turn left sola dön, turn right sağa dön anlamlarında. Bir diğer ikilimiz. Görüyorsunuz büyük bir kalem almış, kalemle çiziyor çocuk. Dolayısıyla draw çizmek, herhangi bir şeyi çizmek anlamında. Çizmek. Cut ise makası görüyoruz. Kesmek. Cut, kesmek. Bunlara dikkat edelim. Draw a picture. Bir resim çiz. Draw a lemon. Bir limon çiz gibi. Birazdan testimiz olacak, orada göreceksiniz. Cut the paper şeklinde bir ifademiz varsa o da kağıdı kes gibi bir sınıf talimatı olacak. Gelelim son iki görselimize. Color, görüyorsunuz color arkadaşlar neydi? Boya veya boyamak, renk veya boyamak anlamında. Çocuk boya kalemiyle boyuyor. Color boyamak. Color the balloon, balonu boya. Color the lemon, limonu boya gibi talimatlarımız olacak. Son görselimiz buradaki paint. Koskocaman bir fırçamız var farenin elinde görüyorsunuz. Ne yapmış? Boyuyor. Dolayısıyla paint fırçayla bir yere, bir şeyi, bir resmi veya duvarı boyamak anlamında paint.
Onu da şöyle bir perçinledikten sonra gelelim mini bir testimiz. Şimdi buraya kadar anlattıklarım sizin için yeni olduğu için buradaki sorulara hemen cevap veremeyebilirsiniz belki ama videonun buraya kadar olan kısmını bol bol izleyip defterinize yazarsanız ve ezberlemeyi öğrenmeye çalışırsanız bu sorular sizin için gerçekten çok kolay olacak. Hemen bakalım soruda neler varmış. In the classroom ünitemizin başlığı Quiz 3, yani 3. sınıfın 3. ünitenin quiz'i. 3. ünitenin quiz'i. Dolayısıyla in the classroom konu başlığımız. Bakalım görsellerdeki sorular bizlere ne diyor ama her soruda bir görsel resim var arkadaşlar. Onlara dikkat ederek sorulara cevaplayacağız. Doğru seçeneğe işaretleyiniz gibi bir soru sorulmuş. Bla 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 dediğim bu arada nokta nokta demek arkadaşlar. İngilizce ve Türkçe karşılığı. Bla bla the paper. Görsele bakıyoruz. Kağıt ve makas var. Kağıdı ne yap demiş olabilir size? Shut, close demek, yani kapat demek. Kağıdı kapat. Makasla kağıt kapatılmaz ki. Open the paper. Kağıdı aç. Makasla kağıt açılmaz ki. Ama cut the paper dediğim zaman, cut the paper dediğim zaman kağıdı kes anlamında. Dolayısıyla cevabımız C seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen bakalım ikinci sorumuza görseliyle birlikte doğru seçeneğe işaretleyin demiş. Biraz önce biz ne dedik? Turn right neydi arkadaşlar? Sağa dön. Turn left neydi? Sola dön. Ama bakın burada ne sağa dönüyoruz ne sola. Biz şimdi turn right ile turn left'i biliyorsak diğerini otomatik olarak ortaya çıkabiliriz demektir. Yani go straight ahead demek ne demek? Dümdüz, dümdüz gidin demek arkadaşlar. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacak burada da. Hemen bakıyorum üçüncü soruya. Doğru seçeneği işaretleyin denmiş. Go straight ahead, turn right, turn left. Burada da yine sağa sola dön veya dümdüz git ifadeleri. Bakın burada sağa dönüldüğünü öğrendik. Dolayısıyla turn right bizim için doğru cevap olacak arkadaşlar. Hemen bakalım dördüncü soruya. Doğru seçeneği işaretleyin demişiz. Yine sağa dön, sola dön oklarından biri var ama bu sefer de dikkat edin. Sola dönmek vardı. Sola dönmek neydi? Turn left. Onun için cevabımız C seçeneği olacak diyoruz. Hemen geçelim bir başkasına.
Öğretmen öğrencilerine ne demiş olabilir? Bakın, burada bir limon resmi var. Çocuğun elinde kalem var ve bir limon çizmeye çalışıyor. Dolayısıyla limonla çizmek gibi bir ifade arayacağız. Diğerlerine bakalım. Draw a lemon. Limon çiz. Çocuk limon çiziyor zaten, olabilir. Open a door. Kapıyı aç. Burada kapı ile ilgili bir görsel yok. Bu değil. Cut a lemon. Limonu kes. Burada limonu kesmekle ilgili bir ifade yok. Dolayısıyla doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen bakalım 6. soruya. Ali'ye kapıyı kapatmasını nasıl söyleriz? Yani kapıyı kapat talimatını, instruction dediğimiz talimatı, sınıf talimatını nasıl veririz? Arkadaşlar, hemen bakalım. Shut the door. Buradaki shut close ile aynı anlamda arkadaşlar. Close yazmıştık ya, close diye okuduğumuz. Close the door veya shut the door aynı anlamda, bunu unutmayın. Dolayısıyla kapıyı kapat A seçeneği olacak. Open the door, kapıyı aç. Cut the window, pencereyi kes. Alakasız talimatlar. Onun için cevap A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen bakalım 7'ye. Teşekkür ederim. İngilizce'de nasıl söylenir? Tabii ki thank you. Biraz önce teşekkür etme ifadelerini söylemiştim. Please, lütfen demek. I am sorry, üzgünüm demek. Dolayısıyla hemen bakıyoruz 8. soruya. 8. soruda da say that again please. Biz biraz önce söylemiştik. Bir şeyi duymadığımızda excuse me, I am sorry dedikten sonra say that again please. Tekrar söyle, tekrar edin lütfen anlamında C seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen geçiyoruz bir sonraki sayfamıza. Yine testimiz devam ediyor. Bu testte de arkadaşlar bakalım nasıl sorular bizi bekliyor. Arzu'ya pencereyi açması için ne söyleriz? Pencereyi aç diyeceğiz. Pencereyi açmak, biz open'ın açmak olduğunu biliyoruz. Pencerenin de window olduğunu biliyorsak open the window, pencereyi aç doğru seçenek olacak arkadaşlar. Gelelim 10. sorumuza. Sit down mu? Sit shut mı? Sit up mı? Arkadaşlar, oturmanın sit down olduğunu öğrenmiştik. Dolayısıyla 10 B seçeneği olacak. Gelelim bir diğer sorumuza. Öğretmen öğrencilerine sizce ne söylüyor arkadaşlar? Bakın. I am sorry, üzgünüm demiş olabilir mi? Thank you, teşekkür ederim demiş olabilir mi? Hayır arkadaşlar, burada çocukların oturduğunu görüyoruz. Dolayısıyla stand up, özür diliyorum, ayağa kalkmalarını istiyor. Çünkü stand up, ayağa kalkın şeklinde ifade etmiş olabilir. Sınıf talimatı vermiş olabilir. Hemen bakıyoruz 12. soruya. Doğru seçeneğe işaretleyiniz şeklinde bir ifade var. Burada ne var çocuklar? Ok yönüne dikkat ettiğimiz zaman Bir şeyi açıyoruz. Kitap veya defteri açıyoruz. Hemen open'lara bakıyorum, doğru. Ama arkasına açılan ne? Kitap mı? Kapı mı? Pencere mi? Biz kitabı açıyoruz. Dolayısıyla 12 A seçeneği olacak arkadaşlar. Hemen devam edelim 13. sorumuza. 13. soruda doğru seçeneği işaretleyiniz şeklinde bir soru var. Karşımıza o çıkmış. Hemen bakalım. Burada da kitabı kapatan bir ok yönü var. Dikkat edin. Dolayısıyla close the book, kitabı kapatın şeklinde ifade edilecek. Doğru cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Bakalım bir diğer sorumuza. Doğru seçeneği işaretleyin var yine. Ama görsele bakalım. Görselde ne yapıyor buradaki öğretmen veya kız öğrenci? Draw a mask. Bir tane maske çizmiyor. Stand up, ayağa kalkmıyor. Ama clean the board, tahtayı temizle ifadesi görselle eşleştirilmiş. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim bu sayfadaki son iki sorumuza. Doğru seçeneği işaretleyiniz denmiş. Dikkat edin. Excuse me diye bir ifade var burada. Excuse me neydi? Biraz önce öğrenmiştik. Excuse me, I am sorry gibi ifadeler. Goodbye, güle güle goodbye demek arkadaşlar. Bu değil. Bir şey değil, you are welcome veya you're welcome diye öğrenmiştik. Bu da değil ama excuse me, affedersiniz, efendim falan demiştik yani duymadığımız bir şeyler anlatırken işte o ifade. Dolayısıyla cevabımız B seçeneği olacak. Gelelim bir sonraki görsele. Aşağıda lütfen anlamına gelen kelimeyi işaretleyiniz demişiz. Arkadaşlar lütfen neydi? Thank you, teşekkür ederim. Sorry, üzgünüm ama lütfen please kelimesiydi arkadaşlar. Dolayısıyla please kelimesi B seçeneğinde doğru olacak. Bunu da B olarak işaretleyelim. Gelelim son sayfamıza, son 4 sorumuz. Onları da tamamlayalım sizler için. Çünkü değişik konuları, değişik soru şekillerini sizlere anlatmaya çalışıyorum. What is this, what is that konusu arkadaşlar. Bu da ünite içerisinde geçen bir şey. Yanımızdaki bir şeyin, bakın yanımızda olacak, diğeri ise uzakta olacak. Bu mesafeye dikkat edin. Yanımızdaki bir şeyin ne olduğunu sormak için what is this diyoruz. Mesela what is this? It is a pencil veya this is a pencil diyebiliriz. Ama uzaktaysa what is that? O nedir anlamına gelen soru bu şekilde sorulacak. What is this? What is that? Bu yakındaki bir eşyayı, bu da uzaktaki bir eşyayı sormak içindir. Unutmayalım. Peki görsele göre nasıl cevap vereceğiz? What is this sorusu, bu nedir sorusu. Bakıyorum nedir arkadaşlar? Bu bir kapı mı? Değil.
Bu bir kitap mı? Değil. Bu bir paper yani kağıt arkadaşlar. Dolayısıyla paper'ın kağıt olduğunu görselden anlayabiliyorsak cevabın C seçeneği olması gerektiğini kolayca bulabiliriz. Gelelim bir sonrasına. What is this? Yine bu nedir diye bir soru sorulmuş. Yanındaki bir şey, eşya. Arkadaşlar bunun bir yapıştırıcı olduğunu biliyoruz. Book kitap olamaz. Door kapı, o da olamaz ama glue yapıştırıcı demek. Dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacak arkadaşlar. Gelelim son ikinci sorumuza, sondan ikinci sorumuza. What is that? Bu sefer de uzaktaki bir eşyayı sormuş. Dikkat edin. O nedir? Uzakta bir mesafe var. Dolayısıyla görselin ne olduğunu görüyoruz. Ruler sınıf eşyalarından cetvelde hatırlayalım. Bu olamaz. Eraser sınıf eşyalarından silgi. Bu da olamaz. Ama window yine sınıfta bulunan penceremizi A seçeneği olarak işaretleyelim arkadaşlar. Gelelim son sorumuza. Hem videonun hem de testin son sorusu. What is that? Yine uzaktaki bir eşyayı görüyorsunuz, işaret ediyor. That'ten anlıyoruz. Peki bu neydi arkadaşlar? Tabii ki door, kapı olacak. Glue yapıştırıcı burada geçmişti. Crayon yeni bir kelimesinin için boya kalemi arkadaşlar. Crayon boya kalemi, kuru boya kalemlerimiz var ya, işte onlar crayon diye geçer. Dolayısıyla kapı bizim için önemli olan görsel, cevabımız A seçeneği olacak. Bu videomuzun da şimdilik sonuna geldik arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyoruz. Bundan sonraki ünite ve konu anlatım videolarına daha kolay ulaşabilmek için lütfen kanalımızı beğenip abone olmayı, özellikle de okula gidemeyen, bu dönemde okula gidemeyen tüm arkadaşlarınıza bizleri tavsiye etmenizi rica ediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi çalışmalar, hoşça kalın ama lütfen kanalımız olan Özel Öğretmen kanalında kalın.